Tren yolları düşündüm.
Spordaki gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Türk futbolunda sonucu merakla beklenen yayın ihalesi iptal edildi. Teklifleri yetersiz bulan federasyon katılımcılara yeni teklifler için cumartesi gününe kadar süre verdi. Türk futbolunda yayıncı kuruluşun belirleneceği süreç uzadı.
İhale tekliflerin yetersiz bulunması nedeniyle iptal edildi.
Futbol Federasyonu bugün noktalamayı hedeflediği yayın ihalesini iptal etti. İhale komisyonu iki katılımcının verdiği teklifleri yetersiz buldu.
Saran Medya en yüksek teklifi veren yaklaşık yüz elli milyon euroluk yıllık bir rakam önermişti ve üç yıl yapılması planlanan ihalenin beş yıla çıkartılması talebi vardı Saran Medya'nın. Aynı zamanda mevcut yayıncı kuruluş beIN Media Group'ta yine e, lira bazında, Türk lirası bazında bir teklif sunmuştu. Yaklaşık olarak dört milyar T L'lik bir e, tutardan bahsediyoruz.
Komisyonun iptal tavsiyesine uyan federasyon gerekli şartların sağlanması için yeni bir süreç başlattı.
Süper Lig ve birinci Lig yayın haklarının devrine ilişkin olarak tüm ilgililere iki Mart iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on üçe kadar tekliflerini iletmeleri için süre verilmiştir.
Yeni sürece dahil olmak isteyen kuruluşlar yarın saat on yediye kadar Futbol Federasyonu ile iletişime geçmek zorunda. Ziraat Türkiye Kupası'nda son yarı finalist bu akşam belli olacak. Galatasaray saat yirmi kırk beşte Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Süper Lig'de liderliğini sürdüren Galatasaray Türkiye Kupası hedefi için sahaya çıkıyor. Okan Buruk'un ekibi çeyrek final maçında bu akşam yirmi kırk beşte Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Sarı Kırmızılılarda iki eksik var. Hakim Ziyech ve Serge Aurier'in tedavileri sürüyor. Okan Buruk'un takımını sahaya Günay, Kaan Sanchez, Nelson Berkan, <clears throat> Oliveira Eyüp, Tete, Kerem Aktürkoğlu, Zaha ve Vinicius ilk on bir ile çıkarması bekleniyor. Türkiye Kupası'nı en son iki bin on dokuzda kazanan Galatasaray, beşinci turda Ümraniyespor'u, son on altı turunda Bandırmaspor'u elemişti. Galatasaray Fatih Karagümrük eşleşmesinin galibi yarı finalde Trabzonspor'la karşılaşacak. Rams Park'ta yirmi kırk beşte başlayacak mücadelenin hakemi Arda Kardeşler. Beşiktaş Galatasaray maçını Halil Umut Meler yönetecek. Deneyimli hakem Ankara'da maruz kaldığı saldırıdan sonra ilk derbisine çıkacak. Beşiktaş'ta Galatasaray pazar günü Tüpraş Stadı'nda karşılaşacak. Maçta Halil Umut Meler görev yapacak. Deneyimli hakem Aralık ayındaki Ankaragücü Rizespor maçında başkent ekibinin eski başkanı Faruk Koca ve yanındakiler tarafından saldırıya uğramış, ardından bir ay hakemlik yapamamıştı. Meler sahalara döndükten sonra Süper Lig'de iki maçta düdük çaldı. Halil Umut Meler ilk yarıdaki Galatasaray Beşiktaş derbisinde yönetmişti.
Fernando Santos Galatasaray karşısında kendi oyun planlarını sahaya yansıtacaklarını söyledi. Beşiktaş Teknik Direktörü gol yemeden kazanmaya devam etmeliyiz dedi.
Beşiktaş'ta gözler Galatasaray derbisine çevrildi. Teknik direktör Fernando Santos, Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde kameraların karşısına geçti.
Sessões orientadas a
Galatasaray'a karşı özel bir planımız olmayacak.
em termos ofensivos mais
Tabii ki rakibimizi analiz ediyoruz. Ancak benim için önemli olan kendi futbol anlayışımızı sahaya yansıtabilmek.
mais demorado, Isso é mais rápido, não é os jogadores
Futbolcularım bunu uygulayabilmek için çok çalışıyor.
mais rápido é a bola circular rápido e no sentido da baliza do adversário.
Çabalarından dolayı çok memnunum.
Son dört maçında da kalesini gole kapatmayı başardı. Siyah beyazlılar bu karşılaşmaların üçünü de kazandı.
É a primeira vez que não é só os jogos, é nos treinos.
Kazanma alışkanlığını edinebilmek çok önemli. Gol yemeden galip gelmeye devam etmeliyiz.
Reflexo daquilo que se faz em treino.
Hücumda daha hedefe odaklı ve hızlı olmalıyız.
Aparece no jogo. Não é.
Beşiktaş kontratak oynamaz.
Se não temos os jogadores todos, é sempre mais complicado.
Takım oyunumuzu geliştirmeliyiz.
O jogo chega mais tarde, tem que se adaptar.
Antrenmanlarda çok iyi çalışıyoruz. Bunları maçlara yansıtmamız gerekiyor.
Já estavam aqui há um mês a tentar adaptar-se às ideias, os outros foram chegando. Coletivo,
Fernando Santos gelecek sezonun kadro planlamasını yapmaya başladıklarını sözlerine ekledi.
capacidade do drible, parece que não é.
Beşiktaş taraftarına da seslenen Santos doksan dakika boyunca destek istedi. Derbi öncesi Salih Uçan'ın durumu belirsiz. Gedson Fernandes ve Bahtiyar Zaynutdinov cezalı, Tayfur Bingöl'ün sakatlığı sürüyor. Beşiktaş Galatasaray'ı pazar saat on dokuzda Tüpraş Stadında konuk edecek.
Anadolu Efes Euroleague'deki galibiyet serisini devam ettirmek için parkeye çıkacak. Lacivert Beyazlar Partizan'a konuk olacak. Efes baş antrenör Erdem Can'la yollarını ayırdıktan sonra maçlarına Tomislav Mijatovic yönetiminde çıkıyor. Lacivert Beyazlar Euroleague'de son iki maçını kazandı. on bir galibiyetle on dördüncü sırada. Obradovic'in Partizan'ı son üç rakibine mağlup oldu. Sırp ekibi on birinci sırada yer alıyor. yirmi yedinci haftadaki Partizan Anadolu Efes maçı bu akşam yirmi iki otuzda. Gün boyu spordaki gelişmelerle karşınızdaydık. İyi akşamlar.
Ülkenin kuzeyinde sis devam ediyor. Anadolu genelinde ise güneşli ve ılık bir hava var. İstanbul'da cuma günü de sis oluşacağından hava diğer kentlerden daha serin olacak. Sıcaklık kuzeyde on üç, Tuzla ve güney kesimlerde on yedi derece. Hafta sonu yerel yağmur var ve hava soğuk geçecek. Ankara puslu on yedi, Bursa puslu on altı, Antalya biraz bulutlu yirmi derece, İzmir on dokuz derece, öğleden sonra yağmur var.